Ramazan Duyguları, Şair-Hüseyin Say. Bir rahmet sağanağı, muazzez kutlu zaman. 11 ayın sultanı, geldi işte Ramazan. Manevi bir bahardır, gönüller çiçeklenir. Arınmalar yaşanır, temiz ruhlarda zikir. Bereketli sahuru, nimeti bol rezzaktan. Yaşanır güzellikler, yaşat bize ya Rahman. İlahi, kelamını kutlu ayda indirdin, ağlayan gönüllerin gözyaşını dindirdin. Affet bu kullarını, affeyle hem meccanen, sabah akşam el açıp mağfiret talep eden. İlahi, kapındayız, talibiz rahmetine, senin hazinen geniş, erdir merhametine. Bizleri kendine kul, Resul'e ümmet eyle, boş çevirme kapından, yarlığa rahmetinle. Paramparça ruhuma sal inşirah ilahi, derdime deva sensin, şafi-ü fettah ilahi. Ya ilahi, şenlensin cümle canlarla ruhum, hiç ayırma yolundan, bırakma böyle mahrum. İlahi, gönlümü şad, ruhumu abad eyle, amellerimi makbul, kalbime imdad eyle. İlahi, esirgeme merhametini bizden, hep eksiz, yarımız, bu gelir elimizden.